現在の中国の対外的な姿勢、あるいは軍事動向等については、
Japonya İkinci. Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük askeri yığınağı açıkladı. 320 milyar dolarlık bir savunma bütçesiyle ABD ve Çin'den sonra dünyanın en büyük 3. askeri harcamasını yapacak. Japonya, Çin tehdidine karşı koymak için savaş sonrası barışçıl savunma stratejisini rafa kaldırdı. Savaştan 70 yıl sonra güvenlik politikasını alt üst edecek bir karar aldı.
率直に申し上げて、現状は十分ではありません。
Başbakan Fumio Kishida savunma bütçesinde maliyetli artış istiyor ancak toplumu ikna etmede zorluklarla karşılaşıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ağır darbe alan Japonya, barış yanlısı duruşundan en keskin şekilde ayrılarak tarihi bir yığınak toplamaya girişti. Ancak çok önemli soru henüz çözülmedi. Japonya'nın askeri yığınağının parasını kim ödeyecek? Onunun bu bölümünde Japonya'nın bu kararını ve bölgeye etkisini ele alacağız. Askeri yığınak açıklaması Japonya'yı pasifist duruşundan döndüren ilk adım değildi. Pasifist barışçı ve barış yanlısı demek. 2015'te Japonya'nın eski başbakanı Shinzo Abe hayattayken silahlı kuvvetlerin yurt dışına savaşa katılmasına izin veren yasayı üst kanada onaylatmıştı.
2人の日本人に被害を加えないよう、そして直ちに。
2015'te Shinzo Abe bu görüşlerine DAEŞ militanları tarafından rehin alınan Japon gazeteci Kenji Goto'nun öldürülmesinin ardından parlamentodaki bir komisyon toplantısında açıklamıştı. Böylece Japonya'da bir ilk yaşanmıştı. Çünkü Japon askeri ilk kez ülke dışındaki görevlere katılabilecekti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ABD işgal güçleri tarafından hazırlanan anayasanın 9. maddesi savaşı reddediyor ve Japonya'nın uluslararası anlaşmazlıkları çözmek için güç kullanmasını yasaklıyordu. Artık bu madde yürürlükten kalktı.
Japan is arming itself at an unprecedented rate.
For a long time has had a pacifist constitution.
China has accused Japan of exaggerating a perceived threat.
Now, Japan has unveiled plans for its biggest military build-up since World War II.
Japonya'nın bu kararı dünya basınında büyük yankı gördü. Ama aslında bu kararın altyapısı uzun yıllar önce hazırlandı. Son yıllarda ise net kararlarla gidiyor. En son 2015'te anayasadaki değişiklik meşru müdafaa hakkının kullanılmasına getirilen yasağı kaldırdı. Böylece Japonya saldırı altındaki müttefiklerini savunmak amacıyla güç kullanabilir duruma geldi. O dönem yapılan gösterilerde on binlerce Japon, Başbakan Abe'nin kanun teklifinin geri çekilmesini talep etmişti. Bu arada bu seviyede bir sivil tepkinin Japonya'da nadir rastlanan bir olay olduğunu belirtmekte fayda var. Askeri harcamaları önemli ölçüde arttırma kararı bu sefer Japonya'da halkın desteğini aldı. Çünkü Rusya'nın Ukrayna işgalinin Tayvan'da olası bir çatışmaya ilişkin korkuları daha da arttırdı. Japonya'nın yeni ulusal güvenlik stratejisini oluşturan kişilere göre Tokyo, ABD'nin Tomahawk seyir füzelerini almayı, kendi uzun menzilli seyir füzelerini geliştirmeyi ve giderek saldırganlaşan Çin tehdidini ele almak için siber savunmalarını güçlendirmeyi planlıyor.
Kamuoyunda topyekün karşı çıkmalar olmasa da Başbakan bazı konularda hala endişeli. Hızla yaşlanan bir toplum, nakit stoklayan büyük şirketler. Başbakan Kishida'nın Japonya'yı güçlendirmenin ne kadar önemli olduğunu öncelikle bu iki kitleye kabul ettirmesi gerekiyor. Eğer başarılı olursa Kishida azalan popülaritesini arttırabilir ve Japonya'nın ABD ve Hint-Pasifik bölgesindeki müttefikleri için daha güçlü bir askeri ortak olarak güvenlik rolünü yeniden şekillendirebilir. Görünüşe göre savunma harcamalarındaki bu muazzam artışla ilgili olarak hükümet ve iktidar partisi içinde bir dayanışma zayıf. Hatta Kishida yönetiminin geleceğini de belirleyebilir. Japonya, Çin askeri faaliyetlerini benzeri görülmemiş ve en büyük stratejik meydan okuma olarak tanımladı. Japonya'nın önümüzdeki 5 yıl içinde savunma bütçesi mevcut harcama planından %57'lik bir artışla 43 trilyon yeni, yani 317 milyar dolar oluşturacak. Bu aynı zamanda yıllık savunma harcamalarını gayri safi yurt içi hasılasının kabaca %2'sine getirecek ve NATO'ya üye devletlerin savunma harcaması hedefine ulaşacak. Japonya'nın sadece bu yılki savunma bütçesi Çin'in savunma bütçesinin 5'te 1'ini oluşturuyor. 5 yıllık savunma bütçesi ise Çin'in tüm savunma varlığının üstüne geçecek. ABD yetkililerinin Tokyo'ya ele alması için defalarca baskı yaptığı bir konu var. Japonya'nın zayıf olduğu uzay ve siber savunma yeteneklerini güçlendirmek. Bunun için ekstra bir bütçe ayrılacak ve Savunma Bakanlığı bünyesinde 20 bin kişilik bir siber ordu oluşturulacak. Japonya toplumu bir yıl önce Japonya'nın başka bir ülkenin topraklarına doğrudan saldırma kabiliyetine sahip olması veya böyle bir yeteneği elde etmek için bir bütçe sağlamasını düşünemezdi. Ukrayna'nın işgali Japonya'nın savunma yeteneklerini güçlendirme ihtiyacına ilişkin kamuoyu algısını da değiştirdi. Kuzey Kore'nin tekrarlanan füze fırlatmalarının ve silah kapasitesindeki ilerlemenin Japonya'nın ulusal güvenliği için her zamankinden daha ciddi ve yakın bir tehdit oluşturduğuna dikkat çekmeliyiz. Kuzey Kore Dışişleri Bakanlığı Japonya'nın yeni güvenlik stratejisini yanlış ve tehlikeli olarak nitelendirdi ve bir yanıt sözü verdi. Kuzey Kore'nin askeri yeteneklerini yükseltme çabaları gittikçe artıyor. Geçtiğimiz yıl rekor sayıda balistik füze fırlatmasına denedi. Envanterinde nükleer yük taşıyabilen, ABD anakarasına ve müttefikleri Güney Kore ve Japonya'ya ulaşabilecek çeşitli menzilleri mevcut. ABD'li yetkililer de Japonya'nın savunma stratejisini cesur ve tarihi bir adım olarak memnuniyetle karşıladı. Peki Japonya'nın saldırı kabiliyetini geliştirmesi ülkenin kendi bağımsız kararı mıydı? Bunun ABD askeri sisteminin bir parçası olmadığını düşünebilir miyiz? Japonya'nın ABD'nin uydu tabanlı sistemi GPS tarafından yönlendirilen Tomahawk seyir füzelerini ABD'den tedarik etme kararı buna bir örnek olabilir mi?
Hindistan-Çin sınır bölgesinde Çin süpersonik seyir füzeleri konuşlandırdı. Üstüne füzeleri test etti. Tayvan civarında saldırı üsleri geliştirildi. Japonya'nın ABD'nin desteğiyle yükselmesi Çin'i birden fazla cephede savunmaya zorlayacak. Rusya, Japonya'nın yeni savunma politikalarını eleştirerek bunların Asya-Pasifik bölgesindeki gerilimi tırmandırabileceği uyarısında bulundu. ABD ile Çin arasındaki gerilim yüksekken Asya-Pasifik'teki savaşın nereden başlayacağına dair 3 ana olasılık ortaya çıkıyor. Çin'in Tayvan'a saldırması, Güney Çin Denizi'ndeki bir çatışma ve Japonya'ya bir saldırı. Çünkü şu ana kadar bu üç ihtimal üzerinde yoğun hareketlilik var. Japonya'nın saldırgan bir Rusya, hırslı bir Çin ve nükleer füzelerle donanılmış öngörülemez bir Kuzey Kore'ye yakınlığı nedeniyle savunma bütçesini arttıracağı öngörülebilirdi. Hiçbir ülke bu kadar tehlikedeyken kendini intihara sürüklemez. Aynı zamanda Kuzeydoğu Asya'daki değişen güvenlik sorunları nedeniyle Japonya'nın ABD ile daha yakın çalışması ve daha fazla güvenlik işbirliği için İngiltere, Fransa ve Vietnam'a ulaşması muhtemel. Birleşik Krallık, Japonya'yı bölgedeki ana güvenlik ortağı haline getirdi ve donanması şimdiden ABD Deniz Kuvvetleri ile bütünleşmiş durumda. Japonya, Avrupa'da uzun bir geçmiş olan önemli bir güç. Avrupa Birliği'nin Çin'den sonra Asya'daki en büyük ticaret ortağı ve en büyük yatırımcılarından biri. Ancak İngiltere dışında diğer Avrupalı ülkeler bu konuda suskunluğunu koruyor. Asya Pasifik gibi bir bölge söz konusu olduğunda ittifakları hizalamak kolay. Ancak önemli olanı sular kaynadığında bu hizaların nereye doğru kayacağı ve ne anlama geleceğidir. Ancak daha da önemlisi doğru soruları sorup doğru cevaba ulaşabilmektir. GZT'nin olayları 10 başlıkta ele alan bu serisinde tam da bunu yapmaya çalışıyoruz. Özellikle kapalı kutu gibi üzeri örtülen Büyük Avrasya bölgesini bizimle takip etmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
現在の中国の対外的な姿勢、あるいは軍事動向等については、
Japonya 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük askeri yığınağı açıkladı. 320 milyar dolarlık bir savunma bütçesiyle ABD ve Çin'den sonra dünyanın en büyük 3. askeri harcamasını yapacak. Japonya, Çin tehdidine karşı koymak için savaş sonrası barışçıl savunma stratejisini rafa kaldırdı.